Merhaba. İstanbul Üniversitesi Vakfı Adıgüzel Güzel Sanatlar Lisesi'ne hoş geldiniz. Şu an tiyatro bölümündesiniz. Sizi ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Arkadaşlar, Adıgüzel Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümü neden tercih edilir? Size bunu birçok maddeyle anlatacağım. Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümümüzün en önemli özelliği 4 yıllık konservatuvar eğitiminin birebir aynı program uygulamasıdır. Konservatuvarda 4 yıl boyunca verilen temel oyunculuk, hareket doğaçlama, diksiyon ve beden dili, dramaturji, eskrim, dans, pantomim ve buna bağlı olarak başka hiçbir okulda olmayan biyomekanik oyunculuk, fiziksel tiyatro ve şan eğitimini siz değerli öğrencilerimize ve adaylarımıza öğretiyoruz. Diğer okullardaki öğretilen müfredatlardan çok çok farklı değiliz. Ama anlatım biçimimiz farklı. Çünkü oyunculuk öğrenirken samimiyeti de öğrenirsiniz. Teknik oyunculuğu öğrenirken sokaktaki davranış biçimlerini de öğrenirsiniz.
Savaşlarda harcanan para miktarı yüzyıllık yemek ihtiyacından fazlaymış.
Dünya değiştikçe oyunculuk modelleri de değişiyor. Seyirci artık samimi bir oyunculuk modeli bekliyor. Sizlerin ustaları olarak bu oyunculuk modellerini burada yaptığımız derslerde işleyerek sizin kendinizi döneme göre de daha iyi ifade etmenizi sağlıyoruz. Genelde konservatuarlar kendine ait ekollere sahiplerdir. Ama Adıgüzel Güzel Sanatlar Lisesi'nde tiyatro bölümünde Türkiye içindeki 3 farklı ekole sahip akademik tiyatrocu ve sanatçı öğretmenler size ders veriyorlar.
Evet, odada sadece ben olduğuma göre sadece bana demiş olması gerekiyor. Tamam, bana dedi, bana dedi, ne dedi, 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 bana çok zeki olduğumu söyledi.
Ekol demek tarz demektir. Ekol demek tür demektir. Ekol demek sahnedeki sunum biçimi demektir.
Bu okulda, bu bölümde tamamen usta çırak ilişkisi vardır. Çünkü üstün amacımız şudur. Mezun ettiğimiz, eğittiğimiz ve bu yolda beraber yürüyeceğimiz öğrencilerimiz ileride bizim meslektaşımız olacaklar. Sadece aktör değil, bedenini iyi kullanan, kendini çok iyi ifade eden bireyler yetiştiriyoruz. Yetenek sınavlarımıza gelince, arkadaşlar, istenilen belli başlı şeyler vardır. Bir tirat veya iki tirat, bir komedi, bir dram. Bunun yanında enstrüman çalabiliyorsan enstrüman istenir. Bedensel ve fiziksel özelliklerini gösterebileceğin bir dans sizden istenilebilir. Tiyatro bölümünün tercih edilmesinin en önemli sebeplerinden biri şudur arkadaşlar. Başkasıyla kıyas yapılmanıza izin verilmez. Çünkü enstrüman senin kendi bedenindir. O enstrümanı nasıl geliştirdiğin, o enstrümanı nereye getirdiğin seninle alakalıdır. 4 yıllık süreçten sonra buradan mezun olduğunuzda iyi bir devlet konservatuarı ya da ufkunuzu biraz daha açtıysanız ve yabancı dile de özen gösterdiyseniz dünyadaki herhangi bir tiyatro okulunda hiç zorlanmadan sınavlarını kazanarak okumaya devam edeceksiniz. Eğer kendinizi yetenekli ve tiyatro mesleğine bağlı hissediyorsanız biz Adıgüzel Güzel Sanatlar Lisesi Tiyatro Bölümü olarak kapılarımızı size açtık. Sahneye çıktığınız zaman hikayenizi ve anlatmak istediğiniz düşünceyi bu platformda sadece tiyatroyla anlatabilirsiniz.